E, namazda Arapçadan başka bir, e, bir dille dua etmek caiz midir?
Namazın içinde arkadaşlar her zaman söylüyoruz. Ferz namazda caiz değil. Ferz namazda Arapçadan başka dua caiz değil. Dua etmeyeceksin. Eğer Arapça bilmiyorsan. Ne diyeceksin? Sübhane Rabbiyel A'la üç kere, beş kere, on kere, yüz kere sele bir mahsuru yoktur. Ama dua edemezsin. Ama biliyorsan Arapça Rabbena atina fid dünya hasene bunu sücdede diyebilirsin. Bunu tahiyyatından sonra diyebilirsin. Ferzde. Ama sünnet namazlarında Türkçe dua edebilirsin. Ama Türkçe'de dua ettin, adabında dedik duanı. Kelimeleri seçeceksin. Resulullah'ın duasının Türkçesini yapacaksın. İçinde beddua olmasın, içinde haddaşmak olmasın, fahiş kelimeler olmasın. Çünkü sen Rabbil Alemin'in karşısındasın, namazdasın. Evet. Yani ferzde olmaz, sünnetlerde olur. <coughs>